Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri yediren, içiren, bizlere sayısız nimetler bahşeden ve bizleri Müslümanlardan kılan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiği, bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran önderimiz, rehberimiz, peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun âl ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Çiftlerimizi buraya aldıktan sonra şimdi de şahitlerimizi buraya davet ediyoruz. Kırşehir Valimiz Sayın İbrahim Akın Beyefendi, AK Parti M Y K üyesi Sayın Halise Çiftçi'yi, AK Parti Kırşehir Milletvekili Sayın Mustafa Kendirli'yi, AK Parti Kırşehir İl Başkanı Sayın Seher Ünsal Hanımefendi'yi, AK Parti Mucur Belediye Başkanı Sayın Atılgan Yılmaz Beyefendi'yi, AK Parti Kırşehir Merkez İlçe Başkanı Sayın Ali Demir Beyefendi'yi, Kırşehir Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Nurullah Yağmur'u ve Sayın Şeyma Nur Duran'ı adınız soyadınız.
Betül Kübra Akbulut.
Şimdi beyefendiye soruyoruz. Adınız soyadınız.
Seyit Ömer Yağmur.
Şahitlerimize soracağız ama şahitlerimizin sayısı çok fazla. Şahitlerimiz de burada hazırlar. Şimdi çiftlerimize dönüyoruz inşallah. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Evlenmeye engel bir durumunuz var mıdır?
Hayır, yok.
Şimdi başlıyoruz inşallah. Hanımefendiye soruyorum. Sayın Betül Kübra Akbulut, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Seyit Ömer Yağmur ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şimdi de beyefendiye soruyoruz. Sayın Seyit Ömer Yağmur, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Betül, Betül Kübra Akbulut ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şimdi de sayın şahitlerimize soruyoruz. Sayın Betül Kübra Akbulut ile Seyit Ömer Yağmur'un evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edildiğinden evlenmeniz yapılmıştır. Yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Evliliğinizi evlenme kütüğüne işledim. Nüfus aile kütüklerinize de tescil ettireceğim. Buyurun evlenme kütüğünü imza ediniz. Bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Sürdürülebilir bir evlilik karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de sevgi ve saygı çerçevesinde birbirinize destek ve yardımcı olmalısınız. Aranızdaki dayanışma çocuklarınızın da mutluluklarının temeli olacaktır. Sağlık ve mutluluklar dileriz.
Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Allahümme ec'al hâzel akde meymunen ve mübareka vec'al beynehuma muhabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ati lehuma evladen saliha ve rizgan vasi'a ve umren tavila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rabbi, Yağmur ailesiyle Akbulut ailesinin evlatlarının nikahlarını Kur'an'la, duayla huzurunda akdetti. Bu nikah akdini katında meymun ve mübarek eyle. Ya Rabbi, hayatlarını birleştirdikleri gibi kalplerini de birleştir. Aralarında muhabbet ve ülfet nasip eyle. Ailelerine göz aydınlığı olacak evlatlar nasip eyle. Evlerine huzur, dirlik, düzen, ömürlerine bereket ihsan eyle. Ya Rabbi, bu kutlu günde uzaktan yakından şuraya teşrif eden sevenlerinin evlenme çağına gelmiş çocukları, torunları, kardeşleri ya da şahısları varsa onlara da hayırlı kısmetler ihsan eyle. Ya Rabbi, bize bu dünyada da iyilik ve güzellikler, öbür dünyada da iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Assalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Assalatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Assalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ben de tebrik ediyorum.
Şimdi de aile cüzdanımızın hanımefendiye e, tevdi edilmesi kısmına geçiyoruz. Aile cüzdanımızı çiftlerimize tevdi etmek üzere Sayın Valimiz İbrahim Akın Bey.
Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer misafirler, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnsanların hayatında önemli dönüm noktaları vardır. Bu önemli dönüm noktalarından belki en önemlisi evlilik kararların, evlilik kararıdır. Bu gençlerimiz de bu kararı vermişler, birbirlerine evet demişler. Biz de az önce bunların nikahlarına şahit ettik. Hem Allah katında hem devlet katında kendilerini karı koca ilan ettik. Bu nikahlarının hem kendileri için hem aileleri için hem milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hocamızın törenin başında ifade ettiği üzere evlilik bir fedakarlık işidir, sabır işidir. Çünkü iki farklı insan bir araya geliyor ve bir yuvayı oluşturuyor.
Evlilik içerisinde, hayatın içerisinde hepimiz yoğun dönemler geçiriyor, sıkıntılı günler görebiliyoruz. Önemli olan bu dönemlerde birbirine sıkı sıkıya sarılmak, omuz omuza vermek, güçlükleri hep beraber aşmaktır. Kadın ve erkek birbirinin rakibi değildir. Onlar birbirinin tamamlayıcısıdır, birbirine emanettir. Eğer bu gözle bakarlar, birbirinin emanet olduğunu göz önünde bulundururlar. Bugün olduğu gibi gelecekte de hayatları boyunca sevgi ve saygıyı birbirlerinden eksik etmezlerse huzurlu ve mutlu bir yaşam sürerler. İnşallah bu kardeşlerimizin de bu anlayışla evliliklerini sürdüreceklerine yürekten inanıyoruz. Tekrar biz kendilerini tebrik ediyoruz. Hem bu dünyada hem öbür dünyada mutluluklar diliyoruz. Allah mesut ve bahtiyar eylesin diyoruz. Herkes için hayırlı olsun diyoruz. İnşallah e, güzel çocuklar verecekler. Kenan hocamızı sevindirecekler. E, Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili talimatını, tavsiyelerini de biliyorsunuz. Biz de aynı tavsiyeleri tekrar ediyoruz. Tekrar Allah hayırlı ve mübarek eylesin diyoruz. Sizi birbirinize emanet ediyoruz. Ama bu cüzdanı genellikle hanımefendilere takdim edilir. Onlar daha güzel saklayacaklar diye. O yüzden bu aile cüzdanını Halise hanımefendinin takdim etmesini arz ediyorum. Buyurun.
Ben de bu iki gencimizin e, nikah akitlerine şahit olduğum için çok mutlu oldum, çok sevindim. Bu mübarek günlerde meleklerin saf saf yeryüzüne indiği bu mübarek günlerde inşallah yuvalarını melekler saklasın, beklesin diyorum. Ve Peygamberimizin duasını etmek istiyorum onlara. Efendimiz yeni evlenen çiftlere Allah meveddet makamında sevgi versin dermiş. Yani bugünkü tabirle kara sevda. O kara sevdaları hiç bitmesin inşallah. Evliliklerinde bereket, bolluk, afiyet, sıhhat, huzur hiç eksik olmasın. Vatana, millete hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Tebrik ediyor. Kızımızı e, aile cüzdanını teslim ediyorum. Allah hayırlı mübarek.